Şimdi birkaç gün önce bir haber vermiştik sizlere. Bu olan bitene, soykırıma ses çıkaranlar da var diye. İsrailli olanlar, İsrail vatandaşı olanlar da. Onlardan biri de İsrailli orkestra şefi Ilan Volkov'tu. Sahnede İsrail'in Gazze'de sivilleri saldırmasını artık bırakmasını istiyordu. Volkov'un Londra'daki BBC etkinliğinde yaptığı bu konuşma sosyal medyada yüz binlerce kez paylaşıldı. Şimdi o konu, Volkov o konuşmayı ve ardından aldığı tepkileri NTV ekibinden Dış Haberler editörümüz Elif Zeynep Özipekçi'ye anlattı.
Israelis, Jews and Palestinians, we are not able to stop this alone. I ask you, I beg you, all to do whatever is in your power to stop this madness.
İngiltere'de Filistinliler için yaptığı bu konuşma gündemden düşmüyor. İsrailli orkestra şefi Ilan Volkov bu konuşmayı, düşüncelerini ve konser salonunda yaşananları NTV'ye anlattı.
Aslında normalde orkestra şeflerinin seslerini hiç duymuyoruz. Bu yüzden söyledikleriniz tüm dünya için şoke ediciydi. Şimdiye kadar aldığınız tepkiler nasıl oldu?
Well, I'm getting amazing, amazing support from
İsraillilerden inanılmaz, inanılmaz bir destek alıyorum. Biliyorsunuz. Çünkü sanırım birçok insan sanki onlar adına konuşuyormuşum gibi hissettiler. İnanılmaz tepki aldım ama aynı zamanda Türkiye'den de çok tepki aldım. Sizinle konuşana kadar neden Türklerin bu kadar çok yorum yaptığını anlayamamıştım. Oradan harika tepkiler aldım ve elbette bazı insanlar yaptıklarından dolayı çok, çok öfkeleniyorlar ve çok üzülüyorlar. Ama evet, sonuçta yaptığım insanların ne dediğini görmek için değildi. Nerede olurlarsa olsunlar masumlarla dayanışma içinde olmak içindi. En başından beri neredeyse 2 yıldır devam eden bir yıkım ve intikam savaşı. Netanyahu'nun İsraillileri kurtarmak veya onları korumakla ilgilenmediği açıktı. Bir anlaşmadan çekilme fırsatı bulduğu her seferinde bunu değerlendirdi. Rehinelerin, oradaki İsrailli rehinelerin hayatına ihanet ediyor. Bu çatışmanın çözümüyle ilgilenmiyor. Savaş ve ölüm istiyor. Askerlere, Filistinlilere, ölen herhangi birine karşı en ufak bir empati duymuyor. İlgilenmiyor. Kendini bir Mesih gibi hissediyor ve gerçeklikle bağını tamamen kaybetmiş, biliyorsunuz. Bu yüzden İsrail'de ve dünyanın dört bir yanında ayağa kalkıp hükümetleri harekete geçirmeye ikna etmeliyiz ki bu durum bir gün son bulsun.
And we know Israelis are not quiet about the Gaza war. Biliyoruz ki İsrailliler Gazze Savaşı konusunda sessiz değiller. Siz de onlardan birisiniz. Ama şimdi Londra veya İsrail'deki kariyeriniz için endişeli misiniz? İsrail'de veya İngiltere'de konser vermeye devam etmek istiyor musunuz? Ya da bunu devam ettirebileceğinizi düşünüyor musunuz?
Yeah, I mean, I think in definitely I'll be most of my career, 90% or more of my career is outside Israel.
Yani kariyerimin büyük bir kısmını, %90'ını veya daha fazlasını İsrail dışında geçireceğimi düşünüyorum. Ama kim bilir, İsrail'de bundan sonra orkestraları yönetmeyeceğimi söyledim. Yani bu bir nevi grev, biliyorsunuz. Çünkü dürüst olmak gerekirse şu anda olması gereken şey sendikaların ve sektör yöneticilerinin greve gitmesi.
Ilan Volkov, İsrailli askerleri de savaşa karşı çıkmaya çağırdı.
Well, it's basically in Hebrew saying,
Üzerimdeki tişört askerlere direnmelerini, orduya gitmemelerini, bu vahşete katılmamalarını söylüyor. Gazze'ye ve Gazze şehrine gitmemeleri gerekiyor. Şimdi bunun yanlış nedenlerle yapıldığı ve halk için en tehlikeli şekilde yapıldığı çok açık. Hiçbir Hamas üyesini yakalayamayacaklar. Çünkü Hamas her yerde olabilir. Hamas güneyde değil. Hamas ve rehineler varsa başka bir yerdeler. Onları bu şekilde bulamazsınız. Tek yaptığınız şey Refah'ta yaptığınız gibi oraya gidip tüm binaları yıkmak.
Somewhere else. You're not going to find them this
İsrailli orkestra şefi Volkov, ordu güçlerinden Gazze'deki açlık felaketine ortak olmamalarını istedi.